Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa içerisinde harika bir villanın tanıtımını yapmaya geldik. Çok istiyordunuz gece görünümü nasıl gözüküyor diye, gece çekimi de yapar mısınız diye. Bugün gece geç saatleri bekledik hava kararsın diye. Dış aydınlatmalarıyla beraber görünümünü sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Toplamda 500 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfaklı harika bir villanın tanıtımını yapacağız. Sizlerle beraber gezeceğiz arkadaşlar. Ön taraftaki peyzaj alanımız şu şekilde. Köşeye de bir kamelya alanı yapılmış ki çok tatlı duruyor. Ahşap burada sütun şeklinde ahşaplar kullanılmış. Harika bir oturma alanı yeri var. Şu anda suyun sesiyle beraber müthiş bir huzurlu ortamımız var arkadaşlar şu anda. Kıskanabilirsiniz. Kıskanmak serbest. Kamelya alanımız burası. Tam köşede. Ön tarafımızda da kocaman büyük bir havuzumuz var. Gerçekten bayağı bir büyük. Hemen hemen 35-40 metrekare civarında güzel bir havuz alanımız var arkadaşlar. Dış cephemizde bu şekilde beyaz bir villamız var. Antrasit gri renginde tonlarını kullanmışlar. Aynı tonları bahçe duvarlarının üstünde de görebiliyoruz arkadaşlar. Bahçe duvarlarımızın aydınlatmaları mevcut. Dış cephe aydınlatmalarımız mevcut. Şöyle bir arka taraftan dolanalım. Ondan sonra evin içine doğru giriş yapalım. Yan taraftaki peyzaj alanlarımızda da şöyle bir detay var. Tam mermerle çimin arasını böyle beyaz çakıl taşlarıyla doldurmuşlar. Bir de küçük küçük bitkiler ekmişler. Çok da tatlı olmuş. Çok da güzel olmuş açıkçası. Tam ortalara da köşelere de pardon çam ağaçları yerleştirilmiş. Bunlar büyüdüğü zaman daha güzel olacak. Böyle iyice kapatacak bizim etrafımızı. Bu arada Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burası geçen sene burada hemen hemen yani 5 parmağa geçmeyecek şekilde villalar vardı arkadaşlar. Şu anda bu sene burada toplamda 100'den fazla inşaat alanı var. Seneye belki de bunun 2 katı yapılacak. O yüzden bu tarafa doğru kaymakta, bu tarafa doğru gelişen bir mevkideyiz. Giriş alanımıza doğru geçelim. Evin özelliklerini de içeride anlatmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir kapımız var. Kale markanın kaliteli bir kapısıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Toplamda gerçekten 4 parmağımızdan daha kalın bir çelik kapıya sahip bir kapımız var. Çok da ağır.
Hemen girişte sağ tarafta bir gömme vestiyer yapılmış arkadaşlar. Burada 2, 4, 4 kapaklı, ekstra da yukarılarda da var. Onları da sayarsak 12 kapaklı ediyor. Raflar var, portmanto yeri var, askılık yerleri var, ayakkabılık yerleri var. Şimdi nereden başlayalım? Giriş yaptığımız zaman zaten kocaman bir holümüz var arkadaşlar. Sol tarafımda mutfak, sağ tarafımda oda, diğer sol tarafımda salon. Burada da harika bir banyo lavabo var. Mutfak alanından başlayalım. Mutfak alanından başlayalım. Ayrı bir mutfağımız var. Buradan dışarıya havuz alanına çıkılabilecek olarak da bir kapımız var arkadaşlar. Kapıların kalitesi de gerçekten 10 numara. Şu baksana, yağ gibi kayıp gidiyor kapı kendiliğinden. Antrasit gri tonlarını kullanmışlar yine. En koyu rengini. Burada granit çimson bir mermerimiz var arkadaşlar. İçlerinde böyle beyaz beyaz renkleri olan, aynı şekilde tezgah arasını da o şekilde devam etmişler. Beyaz lake dolap kapaklarımız var ki böyle parlak şeklinde kaygan zemini var arkadaşlar. Kulplarımız da siyah. Buradaki çerçevelerimiz de antrasit gri'nin açık tonu kullanmışlar. Bataryalarımız siyah renkli arkadaşlar. Her camda, her kapıda, pencerede otomatik panjurlarımız var. Bunu da söyleyelim. Hemen karşı tarafa geçelim. Burada da bir odamız var arkadaşlar. Şu ışıkları da yakalım. Burada iki tane sistem var. Evet. Şimdi gece lambası olarak yapmışlar bunu. Şimdi bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar, ışığı kapattığımız zaman, mesela ışıkları kapattığımız zaman bu bile aydınlatabiliyor. Ama ben işte kitap okuyacağım falan derseniz bununla bile yetinebilirsiniz. Güzel bir düşünce, güzel bir proje olmuş. Daha önce görmediğimiz bir sistem. Yeni şeyler gördüğümüz zaman bizim de hoşumuza gidiyor açıkçası. Yerlerimiz komple 60'a 120 seramik döşeme. Süpürgeliklerimiz de fayansların aynısından devam etmişler arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Kapılarımız gördüğünüz gibi bembeyaz lake kapıdır. Yine kalın kapılar, yine kaliteli bir kapıyla karşı karşıyayız. Dev gibi bir salon. Gerçekten dev gibi bir salonla şu anda karşılaşmış bulunmaktayız arkadaşlar. 60'a 120 dediğimiz gibi fayanslar komple. Ya büyük bu 60'a 120'ler zaten bu sene moda oldu. Çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Küçük küçükler artık eskidi. Tavana baktığımız zaman çok güzel bir asma tavan modeli var arkadaşlar. Böyle tam ortadan böyle kesilmiş. Aslında bizim biraz gergi tavanlara benziyor ama gergi tavan değil. Sadece asma tavanın iç kısmına böyle beyaz ledler döşemişler. Çok da tatlı olmuş. Aralarda da böyle siyah boyayla boyanmış boşlukları birbirinden ayrıştırılmış. Gayet de güzel olmuş. Otomatik panjurlarımız şu şekilde uzaktan kumandalı. Başında beklemiyoruz. Panjurun kölesi değiliz bu villada.
Şu şekilde kapattığımız zaman arkadaşlar şöyle de açabiliyoruz. Buradan da havuz başına çıkışımız var. Bir veranda alanımız da burası var arkadaşlar. Yani burayı kapatabilirsiniz falan diyeceğim ama ev zaten o kadar büyük ki, arsamız o kadar büyük ki hiç de gerek yok. Buraya ufak bir bahçe mobilyası atıp gece burada havuz başında harika bir keyif yapabilirsiniz. Şimdi alt katımızda odanın olması zaten çok büyük bir avantaj. Bir de bir o kadar da büyük banyo lavabomuz var. 1+1'lerin odası kadar diyebilir miyiz hemen hemen? Aşağı yukarı öyle gerçekten. Kocaman bir böyle boydan duşakabin yapılmış arkadaşlar. Penceremiz var. Dışarıdan temiz havamız geliyor. Komple böyle harika bir Hilton banyo yapılmış buraya. Tek tip aynı desen kullanılmış. Çok güzel bir ayna modeli var. Arkasında led döşemeler var. Yani spot aydınlatma bile koymuşlar ekstradan buraya. Bembeyaz, çok güzel duruyor. Harika duruyor gerçekten. Merdiven boşluğumuzda da bu şekilde alt tarafta ledler yapılmış. Yan taraflara ledler döşenmiş. İnce ince ayrıntılar var. Şöyle merdiven çıktığımız zaman merdiven boşluğunu da şöyle bir bakalım. Bir göz gezdirelim. Çünkü her yerde spot aydınlatmalarımız mevcut. Boydan boya iki tane gün ışığından faydalanabileceğimiz bir cam bırakılmış arkadaşlar burada. İkisinin de uzaktan kumandası var. İkisinde de panjur var. Bilginiz olsun. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Aşağıda görmüş olduğumuz banyo lavabonun birebir aynısı arkadaşlar. Tabii ki de bu eve de Vitra markanın gömme rezervuarları yakışırdı zaten ki onu kullanmışlar. Artema'nın bataryaları var. Artema çok görmüş olduğumuz bir marka değil arkadaşlar. Çok kaliteli bir markadır, bilginiz olsun. Bu duşakabin alanı aşağıdakinden biraz daha büyük. Tabii bunun ekleri gelecek, daha bu tam bitmemiş. Burada da dev gibi bir yine aynı şekilde penceremiz var. Bakın burada da panjur var. Banyoda pencerede panjur çok rastlamadığım bir şey. Hatta uzun zamandır hiçbir evde görmediğim bir şey. Çok da güzel olmuş. Buraya da tavandan bir duş başlığı yapılmış arkadaşlar. Tavana sabitlenmiş. Direkt yukarıdan akacak üstünüze. Gerçekten bu da çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Ki ben banyo yapmayı çok seven bir insanım. Çok keyifli olabilir. Aynı şeyler burada da var. Aşağıda görmüş olduğumuz. Bunları da açalım. Görüntüsünü görün. Hemen hemen 15-17 metrekare civarında olan bir oda genişliğine sahip bir odamız var arkadaşlar burada da. Bu da yan cephemize bakan bir oda.
Şimdi iki odamız daha var gezeceğimiz ama burada çok güzel bir detay var. Büyük evlerde olması gereken bir şey. Bakın köşede çamaşır makinesi yeri var. Üst tarafta termosifon için yer bırakılmış. Tamamen hazır. Tesisat burada hazır. Bana göre komple güzel bir buraya dolap yapılırsa harika olacaktır arkadaşlar. Çamaşır odası olarak kullanabileceğiniz bir yer burası. Sağda solda durmasındansa burada ufak bir yer ayarlanır. Ne güzel bakın burada durur. Yan tarafa geçelim istersen. İlk önce orayı bir gösterelim. Çünkü burası ana yatak odamız ve ben buraya bayıldım. Genişliğine çok bayıldım hatta. Buraya çift kişilik yatak sığar. Ekstra bir oturma grubu da sığar. <laughs> O da L koltuk da değil yani oturma grubu da sığar buraya. Dev gibi bir odadan bahsediyoruz. Yani şu alan çoğu villadaki tanıtmış olduğumuz 3 milyonluk, 3,5 milyonluk villaların salon mutfağı burası. Giriş yaptığımızdaki. Buraya tam köşeye güzel bir çift kişilik yatak attıktan sonra yapabileceklerinizi saymakla bitiremem arkadaşlar. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Bir de manzaranıza bakar mısınız? Burası ebeveyn banyolu yatak odanız. Buradan havuz manzarası mükemmel. Bu tarafta da mesela bakın bir cam bırakılmış. Şimdi cephemiz bu taraf ama bu tarafla yan taraftan gelen ışığı alamayacağımız için müteahhit düşünmüş. Buraya da bir tane sabit cam bırakmış. Buraya da bir tane sabit cam bırakmış. Yani sabah gelen ışığı da alacak, gece batan ışığı da alacak bu oda. Çok güzel düşünülmüş. İnce detaylar çok fazla. Bir ebeveyn banyosu da burada var. Buraya artık girmeyeyim çünkü ortak kullanım banyo lavabo ile birebir aynı. Metrekaresi de çok büyük. Ya buradan iki tane oda çıkarmış aslında. Tek bir tane yatak odası yapmışlar. Gerçekten harika olmuş. Son olarak da diğer odamız da burada arkadaşlar. Burası da hemen hemen yine 15-16 metrekare genişliğinde güzel bir odamız da burada da mevcut. Burada da bir balkon alanımız var. Son olarak da evimizin balkonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İstersen o tarafa geç. Çok karanlık duruyor mu? Güzel duruyor değil mi? Şimdi havuz alanı burası. Son olarak balkon alanımız burası. 4 tane odamız var. Bu 4 odadan bir tanesi de ebeveyn banyolu odamız arkadaşlar. Gerçekten dev gibi 500 metrekare içerisine yakışabilecek bir villa yapılmış. İnce işçiliği çok fazla. Malzeme kalitesi çok yüksek. Tek tek gezdik. Size markalarını da söyledim. Markalarından bile araştırıp bunların kalitelerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten harika bir işçilik yapılmış. Şu görüntüyü tekrardan bir göster istersen balkondan.
Gerçekten müthiş. Tek kelimeyle harika arkadaşlar. Burası şu anda 9,5 milyon TL'den alıcısını bekleyen bir villamız arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle ara ara gece çekimleri yapmaya da özen göstereceğiz sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.